Rusya-Ukrayna savaşı Rusya, Ukrayna'nın Harkov bölgesini vurdu, çok sayıda ölü var. Rusya-Ukrayna savaşı tüm şiddetiyle devam ederken Rusya, Ukrayna'nın Harkov bölgesini vurdu. Harkov Valisi Oleh Synegubov, Rus ordusunun Harkov bölgesine düzenlediği bombardımanda en az 15 sivilin hayatını kaybettiğini açıkladı. Rusya, Ukrayna'nın Harkov bölgesini vurdu. Harkov Valisi Oleh Synegubov yaptığı açıklamada, Rus ordusunun Harkov'a düzenlediği bombardımanda en az 15 sivilin hayatını kaybettiğini aktardı. Synegubov, 6 sivilin Harkov kenti ve çevresinde, 6 kişinin Harkov'un yaklaşık 40 kilometre güneydoğusundaki Çuhiv'de, 3 sivilin ise Harkov'un 40 kilometre kuzeybatısındaki Zoloçiv'de hayatını kaybettiğini ifade etti. Rusya-Ukrayna savaşı, 324 çocuk yaşamını yitirdi. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırılarında 324 çocuğun hayatını kaybettiği, 592 çocuğun ise yaralandığı açıklandı. Rusya ve Ukrayna arasında devam eden savaşta sivil can kayıpları artıyor. Ukrayna Başsavcılığı tarafından yapılan açıklamada, Rus ordusunun Ukrayna'ya saldırıları sonucunda 324 çocuğun hayatını kaybettiği, 592 çocuğun da yaralandığı belirtildi. Açıklamada Ukrayna'nın Donetsk bölgesinde 307, Harkov bölgesinde 175, Kiev bölgesinde 116, Çernihiv bölgesinde 68, Luhansk bölgesinde 54, Herson bölgesinde 52, Mykolaiv bölgesinde 48, Zaporijya bölgesinde 30, Sumi bölgesinde ise 17 çocuğun hayatını kaybettiği ifade edildi. Başsavcılık ayrıca, Rusya'nın saldırılarında Ukrayna'da en az 2052 eğitim kurumunun hasar gördüğünü ve 210'unun tamamen yıkıldığını açıkladı. Rakamların kesin veriler olmadığı, geçici olarak işgal edilmiş ve kurtarılmış bölgelerde çalışmaların devam ettiği aktarıldı. Rus lider Putin'den Batı'ya nükleer başlıklı Sarmat füzesi tehdidi, yenilmez. Ukrayna'ya 24 Şubat'ta başlattığı işgale hız kesmeden devam eden Rus lider Vladimir Putin katıldığı askeri okul mezuniyet töreninde Batı'ya bir kez daha gözdağı verdi. Nükleer başlık taşıyan ve ancak 500 uçaksavar füzesiyle önlenebilen Sarmat füzelerinin yıl sonunda hizmete gireceğini açıklayan Putin, Nisan ayında test ettiği füze sistemlerini yenilmez olarak nitelendiriyor. Sarmat füzeleriyle rakipsiz olacağız. S-500 hava savunma sistemlerinin ordu birliklerine teslimatının başladığını belirten Putin, nükleer Sarmat füzeleri ile dünyada rakipsiz bir güce sahip olacağız, dedi. Etkisiz hale getirmek için 500 füze gerekli. Ruslar 24 nükleer başlık taşıyan tek bir Sarmat füzesini engellemek için 500 uçaksavar füzesi gerektiğini öne sürüyor. Sarmat füzesi Nisan ayında başarıyla test edilmişti. Putin, Sarmat füze sistemlerinin de aralarında bulunduğu pek çok yeni silahı yenilmez olarak nitelendiriyor. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.